Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şimdi Almanya'da bir market alışverişindeyim ben. Biraz böyle fiyatları da göstermek istiyorum size. Burada mantarımız var. dört yüz grammış. Fiyatı bir yetmiş dokuz. Yine burada kabak koymuşlar. Bakın doksan dokuz kuruş. Elma koymuşlar. bir yetmiş dokuz. Yine burada cennet elmaları var. Bakın bir altmış dokuz. bir kiloymuş. Burada üzüm var. beş yüz grammış. bir elli dokuz. beş yüz gramlık bir limon var. bir otuz dokuz. Ayçiçek yağı koymuşlar. bir yetmiş dokuz fiyatı. Burada bakın çikolata severler için Rafaello çikolatasını üç altmış dokuza koymuşlar. Yine, e, şöyle bir çikolatamız var. Çok güzeldir. üç doksan dokuz. Mersi çikolatası var. iki altmış dokuz. Bizim de en sevdiğimiz çikolata budur. Çok lezzetli olur. O da seksen dokuz kuruşmuş. Şöyle kinderler var bakın. iki elli dokuzmuş. Burada kağıt havlular var. Dörtlü iki yetmiş beşmiş arkadaşlar. İçecek standındayım. Burada bir buçuk litrelik kolaların fiyatına bakayım. bir kırk dokuzmuş. Burada fantalar var arkadaşlar. Ee, şöyle küçük şişelerde otuz üçlük. Bunun altı tanesi üç doksan dokuzmuş. Yine burada Fanta var bakın. Bulaşık deterjanı Pril bir otuz dokuz fiyatı. Burada da benim kızımın mamaları var. Tabii ki onlardan da alacağız. Bir tavuklu, bir balıklı ve kuzu etli. Bunların tanesi de otuz kuruş. Burada yine şöyle çikolataları paketlemişler ve koymuşlar. O da iki kırk dokuz fiyatı. Evet, toz şeker var. Fiyatı bir kırk dokuz arkadaşlar. Normal küp şeker ise bir altmış dokuzmuş. Evet, burada un var. Unun fiyatı da altmış beş kuruş. Şurada yağ var arkadaşlar. Bakın onların kullandığı tereyağı dedikleri yağları. O da iki doksan dokuzmuş. Şurada şu balıkları da çok severim ben. Sanki böyle, e, balık şinisel gibi, e, çok güzel olur. Onun fiyatı da iki yetmiş dokuzmuş arkadaşlar. Burada dondurulmuş gıdalar var. Şöyle göstereyim isterseniz size de. Karışık.
Nutella var burada da. Onun fiyatı da üç doksan dokuzmuş arkadaşlar. on ikili yumurtalar iki kırk dokuz. Buradakinin fiyatıymış. bir kırk dokuzda bunun fiyatıymış. Brokolinin fiyatı bir yetmiş beş, beş yüz grammış arkadaşlar. Burada Brüksel lahanası var. Onun fiyatı da bir on dokuz. Karnabahar var burada da bakın bir altmış beş. Soğanın kilosu doksan dokuz sent. Patates bir seksen dokuz. Burada da el sabunları var arkadaşlar. Şunları indirime koymuşlar. Bunlar çok güzeldir gerçekten. Burada Palmolive'inkiler var. Bunlar da çok güzeldir. Daha bir tane hemen Palmolive'in şu e, aloe vera'lı e, olanından alacağım ben. Yine burada böyle el kremleri var. Şöyle göstereyim ben size. Sepamed'in ürünleri var bakın. Şöyle. Burası da e, bebek bezi bölümü. Şöyle bir on beş yirmi bir kilo. İçinde otuz tane varmış arkadaşlar. beş otuz dokuz diyor fiyatına. Aynı markanın yine e, seksen tane varmış içerisinde. Onun fiyatı da on kırk dokuz olarak geçiyor. Şöyle Pampers'in bezi var çocuklar için yine. O da sekiz yetmiş beş, içerisinde yirmi iki adet varmış. Şöyle dörtlü paketli bakın. Ee, her paketin içerisinde seksen tane var. seksenli dört paket. Onun fiyatı da üç kırk dokuzmuş arkadaşlar. Ben buraya evde babamız var yaşlı ve yatalak. Ona bez almak için ve altına koruyucu almak için giriyorum. O şansımdan onları da bu hafta indirime koymuşlar. beş yirmi dokuz e, ve içinde sekiz adet var. Buraya da kokulu mumları koymuşlar. Çok severim. Koklamadan da geçemedim. Onun büyüğünün tanesi de dört kırk dokuz, küçüğünün tanesi iki kırk dokuzmuş arkadaşlar. Eminim hepinizin en çok sevdiği bölüm burası. Burada da saç boyaları var. Şöyle L'Oreal'ın saç boyası bakın beş doksan dokuzmuş. Garnier'inkiler üç doksan dokuz. Pantene'inkiler iki doksan dokuz. L'Oreal'inkiler var sekiz doksan dokuz arkadaşlar. Yine evinde can dostu evcil hayvanı olanlar için de şöyle ben bir göstereyim. Gurme'nin bakın mamaları tanesi altmış beş kuruş arkadaşlar. Whiskas'ınkini koymuşlar dört yetmiş dokuza. Burada bulaşık makinesinin deterjanları var. Finish'inkini koymuşlar. Yok pardon, bu şeymiş, tuzluymuş, parlatıcısıymış. Ee, şöyle sekiz doksan dokuz.
İçinde yetmiş üç tane varmış. Ben şöyle bir marka kullanıyorum. Frosch'un. Bu Alman bir markası. Türkiye'de de Migros'larda var. Gerçekten de çok güzel bir makine. Bulaşık makinesi için deterjan tavsiye ederim arkadaşlar. Ve çamaşır makinesi için yumuşatıcı. Ben Werner kullanıyorum. Werner'in şu güllü olanı çok güzel oluyor. Ondan da bir tane alacağım. Bu standta da arkadaşlar kolajenler var. Bakın diz için. Ondan sonra ne bileyim yüz için, saç için vitaminler. Şöyle bakın magnezyumlar var. Şunun fiyatını düşürmüşler. üç yetmiş dokuza. Eminim yine hepinizin çok sevdiği bir bölüm. Burası da parfüm bölümü arkadaşlar. Şu kokuyu çok seviyorum. Ve on dört doksan dokuzmuş fiyatı. Yine şöyle göstereyim size. Şu da çok güzel bir koku. Almanya'da yaşayan arkadaşlarımız varsa tavsiye ederim. Çiçek kokusu seven arkadaşlarımız için. Yine şu aynı şekilde. Burada da şampuanlar var. iki altmış dokuza düşmüş. Bu indirime koymuşlar. Yine üç otuz üçe indirime koymuşlar. Bu şampuanları hep indirime koymuşlar arkadaşlar. iki altmış dokuz, iki altmış dokuz ve iki altmış dokuz. Şunlar kremleri bakın. Kremleri de iki altmış dokuza koymuşlar. Şu şampuan, şu krem, şu şampuan. Şöyle daha ucuz şampuanlar da var. Bakın narlı, aloe verili bir yetmiş dokuza koymuşlar. Evet, tuvalet için bir doksan dokuz tanesi. Şöyle üçlüsünü koymuşlar dört yirmi dokuza. Burada yine temizlik maddeleri var. Evet arkadaşlar, alışverişimi tamamladım. Umarım izleyip sizler de beğenirsiniz. Ama mağazadan çıktığım zaman aşırı bir yağmur vardı. O yüzden orada tamamlayamadım videomu. Eve geldim. Şimdi evde sonlandırmak istiyorum. Şöyle size etrafı da göstereyim. Bugünlük de benden bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere.